Sizlerle birlikte Minecraft'ta paten pist yapacağız. Şehir kuruyoruz da. Hatırlarsanız ev evi tamamlamaya çalışıyorduk. Ee, onu da ben artık tamamladım. Paten değil, değil aslında. Videoyu durdurup geliyorum arkadaşlar. Döndüm arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi yağmur yağıyor. Beni bu sevindirdi ayrıca. Güzel. Şimdi arkadaşlar burayı niye beyazdan kaplıyorum göstereceğim. Aslında ben niye kap kaplıyorum ki? Canım istedi herhalde. Anlamıyorum. Herhalde canım istedi. Arkadaşlar bundan sonra sıkılıyorum diye yanımda her zaman biri olacak. Hatta hep aynı kişi olacak, kardeşim. Bazenleri değişik de olabilecek güzel kuzenim. Belki de Hasan kuzenim de olabilir. Belki Azra kuzenim de olabilir yani. Artık gelecek yani sık sık. Böyle böyle yapıyoruz arkadaşlar. Burada kaykay pistinden şeyler oluyor ya böyle. Geliyorlar böyle. Patakarken hop diye böyle dönüp böyle geliyorlar. Onu yapacağım. Kaykay ne olacak derseniz arkadaşlar. Ay, ne olacak derseniz tren de olacak. Bakın burada böyle. Şuradan şu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şekilde yapıyoruz arkadaşlar.
Şehrim şu anlık böyle arkadaşlar. Görüyorsun şurada sokak. Sokaklarda görüşen şey banka, taksi durağı, yol. E, burayı biliyorsunuz zaten buralar. Şöyle havuz var, chest var havuzun yanında. Sonra işte şurada da havuz var. Bayağı yaptım yani diyebilirim ama daha yapacağız. Burayı ben bekliyorum gelenlerin gelmesini, isteyenlerin gelmesini arkadaşlar. Şurada ben şuraya yatak koymuştum acil durumlar için, orada yatarım. Burada yatarım arkadaşlar. Ben şu kapıyı kapatmadım. Şöyle şurada ya, burada gelmesin. Şuraya da şöyle kapattık mı? Okuldan falan işte. Şurayı da kapatsak fena koyarsak hiç kimse, hiç kimse de haber alamayız. Güzelce uyuyabiliriz. Artık burayı da açma vakti geldi. Oraya beyaz beyaz gelsin. Hmm, bakalım. Huhu. Geri döndük. Vara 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 geri döndük. Şöyle hızlıca patasıraya geri döndük. Huhu. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar. Kesişler, arkadaşlar. Şekilde yapıyoruz. Tamam, bazen buraya nereden gelecek falan, abi buraya nereden gelecek falan diyorsunuz ama hmm, siz bekleyin bekleyin. Şu, ak şu akıllı sabahlar gibi diyeceğim. Hmm, sen bana bir yerden tanıdık geliyorsun ama neyse neyse laf uzatmayalım falan mı diyordum, ne diyordum? Tıktım çay bardağı da.
Bundan göreceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar, arkadaşlar, kankalar, mankalar. Şimdi arkadaşlar burayı tren yayıyla şöyle güzel şekilde hareketli bir şekilde şöyle dönmeli bir şekilde yapıyoruz. Buradan şöyle gel. Buradan dönüyor. Böyle geliyor. Böyle geliyor. Buradan böyle gelip buradan böyle de gidiyor ve buradan birleşiyor. Bir dedik mi ya, çok güzel oldu gibi. Vallahi deneyeceğim. Tren geliyor mu? Nereden başlasak? Şuradan başlayacak. Geliyor. Mım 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 mım. Mım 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 mım. Çok heyecanlı değil ha. Geliyoruz, geliyoruz. Min geliyor, min geliyor. Hoppala gidiyoruz. Şuraya bir dakika. Buraya ne yapacağımı sorarsanız ama şuraya bir hızlandırma yayı koy, rayı koydum. Hızlansın trenimiz. Olacak, hızlansın ya, zavallı. Ay macera gibi olmaz. Makine şimdi çok müthiş olacak. Geliyor bana. Size öyle geliyor mu? Efsane. Başlıyor. Fız hızlandık. Gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. Döndük. Gidiyoruz. Oradan döneceğiz şimdi. Bir yere hop geri döndük. Güzelce gidiyoruz. Hop geri döndük. Ve geldik. Döndük. İşte o kadar. Hoppala biz o da gitsin. Kendi dolaşıyor zavallıca. Şöyle hop diye hop da da bir hop da hop da hop da hop da da. Şu tarafa doğru gidiyor. Şuralara böyle şeyler koyacak. Çuf çuflar gitsin kendi kendilerine. Bu video bu kadar. Beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye.